Kapladığı alan oluyordu. Doğru mudur? Evet. Şimdi kapladığı alan dediği zaman mesela biz bir taşın hacmini nasıl buluyorduk? 100 milim olduğunda hacim kaç milim? 100. Harika. Demek ki hacmi kaç milim oluyor? 100. 100 milim.
Taşın hacmi 100.
Yasin, sen helikopter mi yapıyorsun?
Sadece benimkiler
Çok güzel. Oo, çok güzel. Ne bunlar? Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele.
Şimdi öncelikle çocukların böyle eğitimde derslerden ziyade sosyal gelişime de biz öncelik veriyoruz. Çünkü öğrenciler akademik alanda gelişimlerini tamamladıkları zaman sosyal alanda da gelişimlerini tamamlamaları lazım. Bunun için sürekli biz bu alanda etkinlikler yapmaya çalışıyoruz. Çünkü öğrenciler derse girdiği zaman daha bir motive olmuş şekilde giriyorlar. Derslere daha çok odaklanıyorlar. Okula daha çok severek geliyorlar. Bu alanda olumlu etkilerini görüyoruz. Bugün de gördüğünüz gibi bir sıra gecesi düzenledik. Öğrenciler böyle mutlu olunca gerçekten biz de mutlu oluyoruz. Çünkü biliyorsunuz bizim mesleğimizde gerçekten severek, işini severek yapmak çok önemli. Bu alanda yani iyi ki öğretmeniz diyebiliyoruz ve gerçekten bu okulda güzel anılarımız birikiyor.
Bugün çok eğlendik. Çiğ köfte partisi yaptık. Halay çektik, şarkı söyledik. Arkadaşımızla oyunu oynadık.
Öğretmenimiz bizi çok seviyor. Biz de öğretmenimizi çok seviyoruz. Her gün okulda etkinlik yapıyoruz. Turnuvalara katılıyoruz. Bugün çiğ köfte yoğurduk. Evet, arkadaşlarımla her gün eğleniyorum.